Dayı var mı bir haber? Tamam. Tamam merak etme. Ben de olursa ben de sana haber ederim.
Bir ihtimal burada olabileceğini düşündüm. Dün gece Güneş de Fatoş da eve gelmedi. Bir şeyler dönüyor, görüyorum ama anlayamıyorum. Belli ki gizli bir şey. Fatoş'u biraz sıkıştırdım ama hiçbir şey söylemedi.
Bir şey mi oldu Nermin Hanım? Emniyetten falan bir haber mi var?
Olmadı. Olmaz da eğer hiç kimse bir şey yapmazsa. Ben dün gece çok düşündüm ve sana biraz haksızlık ettiğime karar verdim Azil. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun, görüyorum. Ve ben de elimden ne gelirse yapmaya hazırım. Yeter ki aileyi kurtaralım. Sana daha önce de söyledim. Ben bu ailenin temel direklerinden biriyim ve yıkılmasına asla müsaade etmem. Öyle durup da izleyemem. Şimdi söyle bakalım, ne yapabilirim? Ah! Bütün söylediklerimi unut. Ya ben kiminle el sıkışıp kimden yardım istiyorsam zaten.
Teyzemin buraya gelmesi şaka mı? Ne oldu? Ne diyor sana?
Sen al arabanın anahtarını. Giderken Fatoş'u da alırsın, tamam mı?
Ne demek sen Fatoş'u alırsın?
Bundan sonrası bende demek. Sen gelmiyorsun demek.
Ne münasebet ya? Anca beraber kanca beraber.
Güneş bak. Senden rica ediyorum. Lütfen. Bak lütfen diyorum. Anla beni. Senin kılına zarar gelmesine izin veremem. Lütfen.
Ama ya sana bir şey olursa?
Ya olmaz.
Ya nereden biliyorsun? Nasıl bu kadar eminsin?
Çünkü sen beni bekliyorsan ben geri döneceğim demektir. Çünkü sen beni bekliyorsan ben gittiğim yerde daha fazla dikkat edeceğim demektir.
Oldu mu?
Kaptan, hiçbir şey bulamadık.
He.
Bütün Karadeniz'i zelzele gibi salladım, bir dal düşmedi.
Hallederiz kesik, hallederiz. De haydi.
Azil. Bana söz ver, tek parça döneceksin.
Söz. Sen de arabayı dikkatli süreceksin. Efendim Eren. Eyvallah. Geliyoruz hemen.